Şimdi bugün Feynman integrali ile nasıl uğraşabiliriz buna bakacağız. Bu tarz integraller has olmadıklarından dolayı ve elementer de olmadıklarından dolayı ilkelini, yani başta bunu hangi fonksiyonun türevini aldığımızda bu elde edilmiş, bunu bulamadığımızdan sınırları da koyamıyoruz. Ama e, Feynman tekniğiyle halledeceğiz. Şimdi pi bölü iki olduğunu gösteriniz diyor. Çözüm dedik. Şimdi buradaki sıkıntı ne mesela? Buradaki sıkıntı alttaki x değil mi? Alttaki x beni rahatsız ediyor. O, o olmasa has olmayan integral yine biraz sıkıntıyı yaratırdı ama işler çok daha kolay olurdu. Ha, sinüs olmasa da kolay olurdu ama oradaki x'ten biz e, gitmeye, kurtulmaya çalışalım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? <clears throat> Evet, bu integral serisine yeni bir kısım eklemek istedim. Feynman integralleri. Feynman tekniğiyle birlikte gerçekten elementer olmayan ve has olmayan çoğu zor gibi gözüken integrali, integralleri oldukça kolay çözebiliyoruz. Bu en bilindiklerinden birisi. E, sinüs x bölü x'in sıfırdan sonsuza belirli integrali. Bunu Feynman tekniğiyle çözeceğiz. Feynman tekniği aslında Leibniz kuralına dayanır. Yani Leibniz'in kısmi türevin e, belirli integrale dağılması özelliğini kullanır yani. Üstüm başım batmasın. E, onu kullanır. Ama Feynman tekniği diye geçer. E, çoğu kaynakta da, popüler matematik videolarında da, kitaplarında da. Biz de öyle isim verelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi paydadaki x beni rahatsız ediyor. Bu sebeple paydadaki x'ten kurtulacak bir şekilde bu integrali ayarlamam lazım, işime gelecek şekilde. Şimdi diyelim ki bir I, I alfa integrali tanımlayalım. Bu I alfa integrali alfaya göre değişiklik göstersin. Sıfırdan sonsuz olsun. E üzeri eksi alfa x sinüs x bölü x olsun. Böyle bir integral tanımladım. Anlaştık mı? Alfaya bağlı. Dikkat edin. Buradaki x değişkenine göre integral alıyoruz ama buradaki fonksiyon alfaya bağlı. Bu fonksiyonun ben türevini almak istiyorum. Çünkü türevini aldığım zaman alfaya göre buradaki eksi x başa düşüp paydaları sadeleştirecek. Buna biz bu arada Leibniz kuralı diyoruz. Yani kısmi türevin bu belirli integralin içine dağılması. Hangi durumlarda dağılır, hangi durumlarda dağılmaz onun ispatını ayrıyeten yaparız. Ya da siz araştırabilirsiniz Leibniz kuralı diye. Tabii Leibniz'in bir sürü kuralı var ama integralle ilgili olan en ünlüsü bu. Buna bakarsınız. Şimdi I türev alfaya bakalım. I türev alfa gençler Leibniz kuralı gereğince sıfırdan sonsuza al, ya burada kısmi türev alacağız. Çünkü burada bir de x değişkeni var. E üzeri eksi alfa x sinüs x bölü x dx. Şimdi buradan türev aldığımız zaman ne geldi? I türev alfa eşittir. Yine sıfırdan sonsuza bir şey değişmedi.
Alfaya göre türev alıyorum. Sinüs x bölü x sabit gibi davranacağım. Kısmi türev çünkü bu. Çarpı eksi x e üzeri eksi alfa x dx. Burası basit. Buraya kadar bir problem yok. Şimdi buradaki x'leri götürdük. Bu eksiyi de dışarı atalım isterseniz. Eksi integral sıfırdan sonsuza oldu. Sinüs x e üzeri eksi alfa x dx. Bu tarz bir integralle karşılaştığımızda ne yapacağımızı daha iyi biliyoruz. Ne yapabiliriz? Kısmi integrasyon yapabiliriz. Buradaki integrali kısmi integrasyon yapalım. Dilerseniz şuradaki eksi sonra benim başımı ağrıtmasın, şu kısma kısmi integrasyon yapayım, sonra dö- dönerim. Buna ben I iki integrali diyelim. Tanımlayalım bunu. Şimdi I iki integraline kısmi integrasyon yaptığım zaman ne bulacağım? Ee, biliyorsunuz uçurtmayı vurmasınlar, eksi integral vuranı durdursunlar diye böyle ezberinizde kalabilir. Sinüs x'e u diyorum, geri kalanına dv diyorum Laptü kuralı gereğince. Bazen Laptü yapmamıza gerek kalmıyor bu arada ama burada yapacağız. Uçurtma dediğimiz şey u, yani sinüs x. Vurmasınlar dediğimiz şey e üzeri eksi alfa x dx'in integrali, yani v'yi bulmaya çalışıyoruz. E üzeri eksi alfa x bölü eksi alfa. Bakın dikkat edin, burada x'e göre artık yapıyoruz. Buradaki fonksiyonun alfaya bağlı olduğu için biz türevini alırken alfaya göre aldık. Burada normal kısmi integrasyon yapıyoruz. Değişkenimiz x. Bu ne burası? Sıfırdan sonsuza. Şimdi eksi integral dedik. Yine bu da sıfırdan sonsuza. Vuranı durdursunlar. Vuran neydi? E üzeri eksi alfa x bölü eksi alfa. Gençler eksi alfayı dışarıya artı bir bölü alfa olarak attım. Bir mahsuru yoksa. Ee, durdursunlar da sinüs x u demiştik. Du'yu bulacağız. O da kosinüs x dx. Sıfırdan sonsuza diyor gençler. Sonsuz koyduğumuzda burası sıfır. Sıfır koyduğumuzda da sıfır. Yani burası aslında sıfır. Burada bir şey yok. O halde aslında bizim kısmi integrasyon yaptığında ulaştığımız integral bir bölü alfa sıfırdan sonsuza e üzeri eksi alfa x kosinüs x dx. Bir kez daha kısmi integrasyon yapıyoruz. Bu tarz integrallere alışmış olmalısınız. Bu tarz kısmi integrasyonlar oldukça popüler. Bir kez daha aldığımız zaman baştaki i ikiye geri döneceğiz. Bilmiyorum fark edecek misiniz ama i ikiye geri dönmüş olacağız. Bir kez daha alalım. Kısmi integrasyon bir bölü alfa, bu parantezde kalsın, ortak çarpan. Şimdi uçurtmayı e, yine aynı şeyi kullanıyorum. E, uçurtmayı vurmasınlar, vuranı durdursunlar. Şimdi ne lazım bana? U lazım. U ne? Kosinüs x. Vurmasınlar ne? E üzeri eksi alfa x bölü eksi alfa. Nereden nereye sınırlar? Sıfırdan sonsuza. Eksi integral, vuranı durdursunlar. Vuran neydi? Ee, e üzeri eksi alfa x. Gençler eksi bir bölü alfayı buraya attım. Bunu artı yapmıyorum. Çünkü şu kosinüs x'in türevinden bir de eksi sinüs x gelecek. Orayı bu şekilde ayarladık. Burası da sıfırdan sonsuza. Şu size tanıdık geliyor olmalı.
Bu ne? Bu aslında bahsettiğimiz I ikinin kendisi değil mi? Evet, hiçbir farklılık yok. Burası aslında, bu arada son, sonsuz ve sıfır sınırlarını koyalım. Sonsuz koyduğumuzda burası sıfır gitti. Sıfır koyduğumuzda bir, bir, eksi bir bölü alfa ama belirli integralden dolayı bir de eksi var, artı bir bölü alfa. Yani burası bir bölü alfa eksi I iki bölü alfa. Gelmiş oldu gençler. Bir de başında şurada bir bölü alfanın parantezi vardı. Kareleri ekledim. Bu neye eşitti? En başındaki I iki integralime eşit değil miydi benim? Yazayım I iki. I ikiyi yazdım. I ikiyi yazdıktan sonra göreceksiniz ki sizin buradan nereye gidebilirim? Umarım görünüyordur. Gerçi görünüyor diye biliyorum. Tüm kadranı aldım ama. Buradan I ikiyi çektiğinizde, I iki parantezini aldığınızda bunu karşı tarafa atın. bir artı bir bölü alfa kare gelecek. Oradan bir artı alfa kare bölü alfa kare karşıya attığınız zaman bir bölü bir artı alfa kare gelecek. Burada bir de eksi var. Yani aslında benim e, I türev alfa dediğim şey I türev alfa dediğim şey eksi bir bölü bir artı alfa kare. Artık buradan geri integral almak basit. Geri integral aldığımız zaman ne olacak burası? Eksi tanjant, ark tanjant alfa artı c. Peki bize ne lazım? I alfada sıfır koyacağım değil mi? sıfır koyduğum zaman burası bir olur. İstediğim integrale gelirim. Bana I şey lazım, I sıfır lazım. I sıfır ne? Tanjant, ters tanjant sıfır, o sıfır zaten artı c. Yani aslında benim aradığım sonuç c. Peki ben c'yi nasıl bulacağım? Şöyle bulacağım. Alfayı limit konumuna getireceğim. Eğer alfa limit, alfa sınırsızca artarsa burası sıfıra gider. Burası sıfırsa içi de sıfır olur. Sıfır olur yani kısaca. Burası sıfır. Ta tanjant, ters tanjant alfa limit sonsuza giderken alfada pi bölü iki. Ama başında bir de eksi var. Eksi pi bölü iki. Eksi pi bölü iki ile c'yi toplamışsınız sıfır etmiş. O halde c dediğim şey pi bölü iki. Zaten bana da onu göstermemi istiyordu. Feynman tekniği bu. Bu aslında birazcık daha basit bir e, soruydu. Şimdi birazdan bunu küplüsünü yapacağız. Yani sinüs küp x bölü x küp dx. Orada birazcık daha işler karışacak ama yine mantık aynı yani. Orada da aynı şeyi yapacağız. E, bu en basitiydi. Bunun karesini aldığımızda ilginç bir durum söz konusu. De, sonuç değişmiyor. Yani burayı sinüs kare yapıp şurayı da x kare yaptığınızda yine pi bölü iki buluyorsunuz. E, ama küpte iş değişiyor. Orada üç pi bölü sekiz olacak. E, şimdi bir sonraki videoda zaten sinüs kare x bölü x kare dx'i anlatacağım. E, yine sıfırdan sonsuza. Onun da pi bölü iki olduğunu bu sefer çok daha rahat göreceğiz. E, ama şu bilgiyi kullanacağım. Yani buradaki sıfırdan sonsuza sinüs x bölü x dx'in pi bölü iki olduğu gerçeğini kullanacağım. Bunu kullanmazsam eğer çünkü ekstra onun kanıtı gerek, video aşırı uzar. Bu sebeple onu bildiğimi varsayarak ilerleyeceğim. Ee, şimdilik bu videoda pi bölü iki olduğunu gösterdik. Yine Feynman integralleriyle bir sonraki videoda da bu sefer karelisini anlatırım. Görüşürüz.